Merhaba arkadaşlar, ben Uras. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Piggy incektry oynuyoruz. Evet, yanlış söylemiş olabilirim, aldırmayın. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben Piggy'yi çok seviyorum. Videosunu çekmedim ama gerçekten çok yakın bir zamanda videosunu çekeceğim. Arkadaşlar, şimdi bizden karakter yapmamızı istiyor. Hmm. Bu ne be? Hayır. Aa. Belki. Asla. Hayır. Mm-mm. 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 Mm. Bence Rush olsun. Kıyafet rengi mi? Crimson. Elder. Anlamadım. Neyse. Şimdi. Hmm. Bence böyle güzel. Kıyafet rengimiz. Evet, böyle güzel oldu. Hatta öyle olmaz. Ey, asla. Şu olsun. Tut pesti. Böyle. Hmm. Arkadaşlar, güzel renk arıyorum. Siyah. Evet. Mavi. Da kıyafetim böyle bir kırmızı. Of. Ceketli. Tam bunu kullanıyorduk. Kırmızı. <laughs> Komik oldu. Hayır, böyle olmaz. Arkadaşlar, bu arada ben bu oyuna başlamıştım. Bayağı ilerledim. Ama arkadaşlar, sizin için tekrar başlıyorum. Hadi bakalım. İsmim. Hmm. Uru oluyor mu? Uru. Hayır. Olmuyor. Hmm. Uri Turi. Uri Turi. Ya. Rişiko.
Turkish Uras. Bence böyle olur. Turkish YouTube. Turkish YouTube. Turkish Legend yapacağım. Videonun yarısı bunu seçmekle geçti be. Evet. Haydi bismillah. Turkish Legend olarak. Selamünaleyküm. Oyun daha yüklenmemiş. Arkadaşlar, diğer kaydımdan başlattı beni. Gördüğünüz gibi her şeyim var. Ay. Arkadaşlar o zaman ben böyle olacağını bilmiyorum. Yemek vermişler. Aldım. Arkadaşlar o zaman ben diğer karakterimle bir geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diğerinden geldim. Ben normalde böyle bir karakter yapmıştım. Gördüğünüz gibi. Kaş konsen. U. Default eyebrow. O. Hmm. Bence konser niye? Dur, iki tane sniper buldum. Hiçbirinin mermisi yok. Deli gibi eşya buldum. Bir kürek bir kazma dal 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 yapacağız. Eminim ki bugün mermi bulmak istiyorum. Allah Allah dedi genç Osman. İnfekte aramayı çok seviyorum. İnfektelerle fight atmak çok güzel ya. İnfekte olmazsan böyle. Kafasına laps diye vuruyorsun. Arkadaşlar bence oyunun demo olmasına rağmen gerçekten güzel. Bir de arkadaşlar Piggy hard mode çıkacaktı. Hala çıkmadı diyeceğim. Lan! Boşa vurdum. Yok vurmamışım boşa. Gel lan. Al. Kaç. Vur lan. Öldürdük. İnfekte olmadık ya. Çok iyi.
Koş koş koş. Ay, ödüm patladı. Kız infekte olmuş. Bunny. Adamın ismi Bunny ama ben Legend'ım. İsmim Legend. Bir milyon tane isim arasından Legend'ı seçtim. Çünkü Uras'la ilgili hiçbir isim Türkçe olduğu için çalışmıyor. Hmm. Yağmalamışlar ya. Hop. Kürek. Kaçıncı küreğim bu benim ya? Küreklerle bir sıra yol dizeceğim arkadaşlar. Bir de kürekler drop ha, yapıyormuş. Bu da drop. Tamam. Arkadaşlar çünkü kullanmadığım eşyaları arkadaşlarıma veririm diye baktım. Tamam ya, burayı yağmalamışlar. Şu adamın ismi acaba niye kırmızı? Merak ettim. Arkadaşlar hadi bakalım. Oyunu seviyorum yani. Ve ben şöyle bir karar aldım. Yani karar değil, fark ettim. İlk videomda öğretmen gibi saçma şeyler demişim. Bu yüzden bir sürü like kırabilirsiniz bu videodan. Mermi bulayım yeter. Konserve yemeyeceğim. Konserve iyi ki oyun ilk başladığımda yerde buldum ya. Arkadaşlar iki sniper bulan bir çocuk. Yani iki sniper bulan bir çocuğum. Ve ikisinde hiç mermisi yok. Bir de arkadaşlar City'de böyle şeyler vardı. Bunu full kendisi sallamış oyun yapımcısı. Arkadaşlar ne kadar çok şeyim var. Hammer, crowbar, bat, bir, iki, üç, dört tane kürek, iki tane kazma, bir tane wrench, bir tane çekiç.
Arkadaşlar bir de ben oyun sesini kısayım ben. Tamam. Böyle daha iyi. Hadi bakalım. Havalı durduğu için elimde sniper'la geziyorum. Mola gidiyorum. Mall'da iyi lootlar oluyor. Su, su, su. Çok iyi. Tamam. İki tane infekte. Ne yapacağım? Dalacağız, yapacak bir şey yok. Hanginizle başlayayım? Al. Hii! Bittik. İnfekte etti. Ya, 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 ya. Buradaki adam her gün değişiyor ya. Vallahi. Bakın arkadaşlar, buradaki adamlar hep değişiyor vallahi. Burada tavşan vardı eskiden. Hiçbir şey açamamış. Açamamışmış. Açamamışmış. Hmm. Keşke evlerde bir şeyler olsa böyle. Arkadaşlar sıfırdan başlamak isterdim ama işte başlayamadık. Hadi sal beni. Kuzu infekte kovalıyor. Evet. Sinirlenelim. Ih. Hadi. Kuzu. Oh, kaç. Kaç. Abicim sen biraz fazla mı vuruyorsun? Öl. Uf. Direkt City'ye gidiyorum.
Bir de akşam olduğunda her zaman çok korkarım arkadaşlar. Yani her yerden canavar fırlayacakmış gibi hissediyorum. Şimdi hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bayağıdır yokum. Beni hatırlıyorsunuz mu artık onu bile bilmiyorum. YouTube kanalımı daha yeni açtım. Ben takipçim bile yok daha ya. Yazık bana. Ama arkadaşlar önemli olan sizi bilgilendirmek. Hemen şöyle sniper mermim olsa var mı ki ya? Yok. İkisinin de yok. Orada bir infekte var. Ben şu yoldan gideceğim. Arkadaşlar şurada bir yer var. Geliyor. Bana gel. Vur. Vurdum. Bakın şimdi gelsin bana. Vur. Bak bir tane daha doğdu. Kaçacağım. Yetişiyorlar mı bunlar bana, bana mı? Burada spawn noktası var. Hemen kaçmam lazım. Ve Allah Allah Allah. Ay boşa vurdum galiba. Yok ya ne vurmaz. Ne boşa vurmaz ya. Gel lan. Al. Öl. Kurek. Kurek'inki bayağı hızlı doluyormuş le. Ben farkında değilim. Kazmanın. Kazmanın bayağı yavaşmış. Umarım orası refineridir. Evet, refineri. Orada adam daha fazla, orada canavar daha fazla vardır. Adam dedim ya. Arkadaşlar bu videoda pek ilerleyemedik. Ama şu sniper'ları denemek isterim. Canavar ses efekti. Canavar değil ki onlar da bir hayvan. Ben de bir hayvan. Şu an tabii gerçek hayatta değilim.
Aa! Kaç! Ben bunlara karşı yaş yaşayamam. Sniper olsa şuradan böyle dan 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 dan. Nesin sen? S M G mi? Gelin. Öleceğim muhtemelen. Evet. Al. Demek ki refineriye gelmeyecekmiş. Arkadaşlar. Evet, bu video boş olmuş olabilir ama yine de bir şeyler yapmaya çalıştık. Sıfırdan başlasaydım gerçekten ama gerçekten bayağı çok şey yapardım. Arkadaşlar, yani ben bu oyunu birkaç saat oynadım. Bir yarım saat. Bayağı bayağı şey yaptım. Farkındasınızdır. Şöyle. Emot var mı oyunda? Yok. Yan çizgiye boşluktanca var mı? Dans kodu var. Şöyle. Hayatta son kalanlardan biri olarak size veda ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok ama çok ama çok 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 iyi bakın. Covid'e karşı kendinizi savunun. İnfektelerle savaşın ve hoşça kalın.